Evet. on altı Mart iki bin yirmi üç yeni bir maça başladık. Yine Millet Mahallesi halı sahadayız. Millet Spor'un sahasındayız. Evet. Hızlı bir maç başladı. Sert Adem iş başında. Huu! Evet. Çok güzel bir şut fakat başarısız. Evet. Kaleci Hüseyin Ercan. Ercan. Eren. Şimdi Erdem. Şimdi Erdem Ethem. Şimdi Talha. Şimdi Ethem. Eren. Şimdi Talha. Dinan. Uuu, aradan. Şimdi Burhan. Şimdi Ercan. Ercan. Şimdi yine Ercan. Şimdi Dinan. Şimdi Adem. Şimdi Ensar, Dinçer, Erdem. Evet, nefes kesen bir maç izliyoruz. İsa. Şimdi kaleci Mahir dokundu. Evet. Evet, şimdi Ensar. Ensar pasını Erdem'e, Ethem'e verdi. Ethem ortadan vurdu. Uygar'dan geri döndü. Evet. Evet. Şimdi Erdem vurdu. Dinçer. Dinçer karşıladı. Şu anda Ensar. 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 Yine Ensar. Ensar aradan. Evet. Şu an Talha. Yine Ensar. Yine Talha. Şimdi Ethem. Şimdi Dinçer. Şimdi Ethem. Evet. Mahir aradan dokundu. Şimdi sert Adem vurdu. Evet. Burhan yakalayamadı. Yalnız bu hafta taçı var, dikkat. Evet. Şu anda evet. Ensar. Ensar aradan Ethem. Evet. Nefes kesen mücadele devam ediyor. Evet. Ethem. Ethem vurdu, ortaladı ama Ensar denkleyemedi. Sami karşıladı. Eren Sami mücadelesi. Evet. Çok hızlı geçti ama aldılar. Evet. Yine çılgın bir maç diyorum. Çılgın hareketler dönüyor diyorum. Evet. Heyecan dorukta. Eren. Şimdi Ethem. <coughs> Serkan kaleye vuruyor. Kaleci Hüseyin. Evet.
Dinçer. Evet, şimdi Ercan. Şimdi Dinçer. Dinçer gole gidiyor. Evet, ortaladı. Ensar yetişemedi. Ensar yetişseydi gol olacaktı. Evet, gecenin genç yıldızı Ercan. Evet, şimdi Burhan. Eren geri döndürdü Ethem. Evet. Evet, şimdi Ethem. Ensar vurdu. Şut ve dışarıda. Durum hala sıfır sıfır devam ediyor. Evet. w w w nokta tüten store nokta com'dan alacağınız iPhone on dört Pro ile siz de böyle çekim yapabilirsiniz. Çekimleri iPhone on dört Pro ile yapıyoruz. Ve altmış F P S dört K. Evet. Oo! Oo! O nasıl bir gol? Evet. Durum bir sıfır. Şimdi Adem, Erdem. Adem, Erdem mücadelesi devam ediyor. Yine Erdem dokundu. Evet. Uygar. Şimdi Burhan. Evet, kaleci Hüseyin. Evet, herkes yerini aldı. Şimdi Hüseyin. Erdem. Oo! Adem. Hatalı bir oynama yaptılar. Olmadı. Evet, şimdi Burhan. Burhan. Evet, topu güzel sakladı. Uygar. Evet, şimdi Sami. Uygar. Şimdi Dinan. Ethem. Dinçer dokundu. Şimdi Ercan. Aradan geçmedi, olmadı İsa. Şimdi Dinçer. Dinçer İsa mücadelesi. Şimdi Ethem. Ethem sert vuruyor. Kaleden dışarıda. Evet. Evet, nefes kesen mücadele devam ediyor. Durum bir sıfır.
Oo, evet. Adem çok sert bir şut çekti. Olmadı. Şimdi Talha çok güzel hedef. Evet, muhteşem. Şimdi Ercan. Ercan. Er, Ercan farklı heyecan. Evet. Evet. Şimdi Ensar. En, oh. Oh. Evet, ufak bir düşme oldu. <clears throat> Evet. Ensar vurdu ve gol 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 gol. Penaltı vuruşu gibi yaptı. Durum iki sıfır. Evet. Ensar'ı düşürmeyin. Aman dikkat edin. Sami. Burhan ortaladı. Adem indirdi. Oo, çok sert ama dışarıda. Şimdi Ethem. <laughs> Yani arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs> Burasını pas geçtik. Şimdi Ensar. Yine gol, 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 gol. Evet. üç sıfır. <laughs> Yine şanzıman dağıldı. <laughs> Sanki engebeli arazide koşuyorlar ya. Değil mi? Bazen öyle oluyor. Ne oldu? Top nereye girdi? Eyvah, çıkmıyor. Evet. Bu gecenin genç yıldızı Ercan Farklı Heyecan. Şu anda ekranlarda onu görüyorsunuz. Evet, Uygar. Evet. Tekrar maç hareketleniyor. Uygar. Topun uygarlığından gelmiş. Evet. Şimdi İsa aşırtmalı vuruşlarda çok başarılı. Az kalsın gol oluyordu. Gecenin iki buçuk dönümlük yıldızı. Evet. Çok iyi. Evet. Ensar tepeden aşağıya, aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı, aşağıdan sağdan soldan derken evet. Tek başına mücadelesini veriyor. Doldur arkayı. Evet. Şimdi Dinçer. <laughs> Ethem. Evet. Muhteşem, muhteşem Ethem. Evet. Şimdi Talha. Şimdi Hüseyin. Adeta top geçmiyor. Çılgın bir maç dönüyor. Nefesler kesiyor. Evet. Evet. Şimdi kaleci Erdem.
Güzel çekti.
Şimdi Hüseyin, Dinçer.
Ben senin altı dönümün altına atıyorum bunları.
Dinçer, evet. O. İsa gene aşırtmalı vurdu. Kaleci Erdem. Ya Erdem'i niye kaleye soktunuz ya?
Çok iyisin be.
Evet. Şimdi Ensar. Güçlü. İki buçuk dönüm Ensar. Atik, Çevik, Ethem. Evet. Evet.
Atıyorum hemen.
Şimdi Adem. Şimdi İsa. Yine Adem. Adem baktı. Oo. Eren Sarıbal'dan geri döndü. Evet, bu gece genç yıldızlardan bir tanesi de Eren. Evet. Ethem. Talha. Uuu, aman Allah'ım. Evet. Dikkat edin, dikkat. Evet. Şimdi Uygar. Şimdi Serkan. Şimdi Adem. Şimdi Ethem. Oo, çok güzel bir şut aslında ama Dinan'dan geri döndü. Ercan arkasından denedi. O da havalandı, olmadı. Evet. Şimdi ters yöne gitti. Evet. Ethem yine indirdi. Talha karşılıyor. Evet. Ta- Talha genç yıldız. Evet. Daha on üç yaşında. Evet. Oo, o çok talihsiz bir gol kaçırımı oldu. Evet, şimdi Burhan. Burhan. Evet. İyi vurur Burhan. Şimdi Adem. Evet, Uygar. Yine Adem. Yine Uygar. Ah! Sami vurdu fakat dışarıda. Evet, şimdi Dinçer. Ercan. Ercan farklı heyecan pasını Ensar'a verdi. Evet. Ensar. Biraz hızlı gitti. Olmadı. Evet. Şimdi kaleci Mahir köşeden uzun vurdu. Mahir. Evet, şimdi Burhan. Serkan.
Yine Serkan. Dinan. Uygar. Sami. Ensar'la mücadelesi başarısız. Evet. Uf, çok güzel bir orta. Dinan yakalayamadı, olsaydı goldü. İsa çıkarttı. Ercan İsa mücadelesi devam ediyor. Evet. Çılgın bir mücadele var arkadaşlar. Evet. Erhan, Eren Sarıbal. Evet. Evet. Şimdi Dinçer dışarıda. Uygar'dan dışarı çıktı. Şimdi Dinçer ortayı yaptı. Ethem indirdi. Evet. Şimdi tekrar Dinçer. Tekrar Burhan oldu. Burhan oldu bu sefer. Evet Burhan. Uuu. Doldur arkayı. Evet şimdi sert Adem iş başında. Uuu. Çok sert, çok başarılı fakat dışarıda. Ensar. Girdi. Evet. Garip bir gol oldu. üç sıfır mı olduk? Maç dört sıfır. Evet şimdi Burhan. Adem. Hadi Adem, kır şu şeytanın bacağını Adem. Vurdu. Kaleci Erdem indirdi. Uzun. Evet şimdi Ensar. Hüseyin İsa yakaladı. Şimdi İsa. İsa vuruyor ve kaleci Erdem çıkartıyor. Şimdi yine Hüseyin. Kale ağzında debeleniyorlar ya. Evet. Şimdi Hüseyin. Ercan. Ercan. Dinçer. Şimdi <laughs> Serkan. Mahir. Evet. Şimdi Adem sert vurdu yine. Sarıbal. Evet. <laughs> Ya çok güzel sahneler izliyoruz arkadaşlar. Evet. Bazen gülmekten sunamıyorum. Kusura bakmayın. Evet. Şu anda Ethem. Ethem. Çevik. Atik. Maşallah. Evet. Sakin. Sami. Mahir. Come here.
Ensar yakaladı. Yer uçağı Hüseyin kalkış yaptı. Evet. Şimdi Ensar. Ercan. Evet, farklı heyecan kattı. Sami. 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 İsa. Adem vurdu. Çılgın bir gol oluyordu ama olmadı yine. Yine olmadı. Evet. Talha. Evet. Kaleci Erdem yakaladı. Şimdi yer uçağı Hüseyin kalkışını yaptı. Evet. Şimdi Uygar. Evet. Serkan. Burhan. Burhan. Burhan gez göz arpacık yaptı. Evet. Kaleci Erdem. <laughs> Evet. E- Eren. Şimdi Ensar. Sol boş. Sağ boş. Evet, gidiyorlar. Evet. Yetişirse gol olacak. Olmadı. Şimdi Dinçer. Şimdi yine Ensar. Of! Çok güzeldi ama şut başarısız oldu. Evet. Burhan, Eren ve Ercan mücadelesi. Tabii ki Eren. Genç yetenekler muhteşem oynuyorlar. Evet. Aşırtmalı oynuyorlar. Ercan. Gecenin farklı heyecanı olarak gerçekten heyecan kattı. Evet. Şimdi yine Adem. Sert Adem iş başında. Mahir. Evet. Mahir gördü. Vurdu. Burhan. İyi vurur Burhan. Vurdu ve gol, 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 gol. Evet. Burhan'dan güzel bir gol geldi. dört bir. Ensar. Ensar. İsa. Evet. Adem. Evet. Bayağı bir toparlanma var. Oo! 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 Evet. Sert Adem'den çılgın bir gol geldi. Sert. Burhan. İsa. Durum dört iki arkadaşlar. Oo, çılgın bir gol daha geliyordu İsa'dan. Direkten, kıyıdan çıktı. Evet.
Hüseyin. Ethem. Sorun mu var? Evet. Evet. Talha İsa mücadelesi. Top Dinan. Evet. Dinan. Yine Dinan pasını verdi Adem'e. Çok isabetli, çok güzel. Şimdi Uygar. Adem. Serkan. Yine Adem. Evet, Adem ortasını yaptı. Kaleci Ensar'dan artistlik ve kaliteli hareketler görüyoruz. Evet. <laughs> Evet. Kaleci Erdem. Uzun, uzun. Evet. Şimdi Ethem. Evet. Ethem'de bir sıkıntı var. Dizini inciltti anladığım kadarıyla. Çünkü oynayamıyor. Kıyıya oturdu. Evet. İsa indirdi. Çok tehlikeli. Evet. Dinan vurdu. Top farklı bir yere, kendisi de yere indi. Evet. Ensar. Ensar. Evet. Şimdi Adem. Dinan. Burhan. İyi vurur. Vurdu ve gol. Ve gol ve gol ve gol. Evet. Maç dört üç. Evet. Vurdu fakat dışarıda. Evet, ara veriyoruz.